Ya şu kadına bakış açınızı artık bir değiştirin, gözünüzü seveyim ya.
Yetkililere buradan sesleniyorum. Allah rızası için Azram'ı alın onların elinde. Benim Azram iyi değil orada. Değil, gerçekten değil.
Bence de alınmalı.
Kesinlikle alınmalı.
Alınmalı o çocuk oradan. Bir süre en azından Sosyal Hizmetler, Aile Bakanlığı neyse gelsinler.
O çocuğun koruma altına alınmalı. Çünkü güvende değil o. O amcası...
O evden bir baksınlar. Öyle bakıp da bakalım çocuğun yanında. Çünkü o evlerde şimdi yani gelen yetkilileri de bazıları kandırmaya çalışıyor ya.
Evet evet kesinlikle.
Var yani, böyleleri de var.
Zaten gidip bakmışlar.
Geliyor yetkili de diyor mesela, konuşuyor ediyor işte birkaç şey tik atıyor. Diyor tamam evinizde diyor çok güzel bakıyorsunuz diyor, gidiyor.
Yok yok. Bak.
Şimdi bu da değil. Çünkü birçok aile o sosyal hizmetlerden, Aile Bakanlığı'ndan gelen yetkilileri kandırmaya çalışıyorlar. Yani ne yazık ki böyle şeyler oluyor. Yani Van'a bakın, bu olay Van Muradiye'de yaşandı bu acı olay. Şu an en azından daha hala adli tıp raporu çıkmadı Sinem'in. Hala harekete geçen ne yazık ki kimseler yok.
Yok.
Ama en azından Sinem'in 8 yaşındaki kızı için harekete geçilsin. Van'daki Sosyal Hizmetlere, İl Sosyal Hizmetler Müdürlüğü'ne, Van'daki Sosyal Hizmetler Müdürlüğü'ne sesleniyorum. O çocuğu o evden Allah rızası için bir gidin ama siz orada da lütfen şey yapmalarına da müsaade etmeyin. Süper falan deyip, çünkü korkutuluyormuş çocuk da orada yani.
Hı. Çocuk korkutuluyor.
Anlatayım mı? Gelip de böyle yani bazı maddelere tik atıp da gitmeyin, gözünüzü seveyim yani.
Baskı altında, aşırı baskı altında.
Veya 5-10 dakika o çocukla konuşup da gitmeyin. Daha özel, daha ayrı bir yere alarak veya işte sosyal hizmetlere yerleştirerek bu çocuğu. Yani kan bağı var, sadece babası mı kardeşim bu çocuğun şeyi, soy bağı sadece baba mı ya? Hayır, teyzeleri var, anneannesi var, anne tarafı. Ya bu çocuk anne tarafıyla görüştürülmüyor. İhtiyacı var teyze, anne yarısıdır teyze dediğiniz.
Hı.
Anneanne, dede.
Görmedim ben. Kız kardeşimle kalan tek hatıra görmedim ben.
Niye o çocuk bunlarla görüştürülmüyor? Hayır, devlet bu konuya el atmalı. Ben buradan
Ben yetkilileri hepsine de başvurdum hocam. Her yere de gittim orada Van'da. Her yere de çıktım.
ne dediler?
Çocuk barosuna çıktım. Yok baba sağmış.
Hı?
Baba sağ olduğu için vermiyormuşlar. Evleri bir de ayrıymış. Ya siz oranın, onun nasıl şartlar altında yaşadığını bilmiyorsunuz ki. Ben biliyorum onu.
Tamam babasıdır. Tamam doğru.
Hı.
Evet babası.
Bir eşini koruyamayan, eşini ölüme götüren bir baba evladını nasıl koruyacak ya?
Ha.
Ben onu anlamıyorum ya.
Ama aynen öyle, siz gelen o yetkililer, tamam sen onun babasısın da senin hanımın niye intihar etti?
Hı.
Demek ki bu evde normal bir şeyler olmuyor demeniz gerekmez miydi değerli yetkililer?
Kesinlikle.
Yani siz bizlerden daha iyi bilirsiniz herhalde, değil mi?
Ya bu çocuğun annesi evde ölü bulunmuş. 8 yıldır da bu kadının çekmediği acı kalmamış. Büyük bir televizyon kanalında bu kadının yaşadığı sıkıntılar bas bas bağırılmış. Ama Azra'nın babası sizsiniz, tamam hiçbir problem yok, hadi selametle deyip o kapıdan çıkmayacaksınız. Kadınlar işte böyle bazı şeyleri göz yumaraktan, ha ya eşidir, babasıdır, çocuğudur deyip hadi hadi falan deyip böyle 5-10 dakika böyle üstün körü ilgilenmekle bazı şeyleri ne yazık ki üstü kapatılıyor. Hayır, o meseleler öyle gitmemeli, ilerlememeli, deşmelisiniz. Daha iyi araştırmalar yapmalısınız. Bu yüzden kadınlar işte bazı şeyler göz ardı edildiği için koruyamıyoruz. Bakın Sinem korunamadı. Ne yazık ki bari çocuğu Azra'yı koruyalım. Değil mi?
Lütfen.
Van Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü'ne sesleniyoruz buradan. Bu bir açık çağrımızdır.
Lütfen.
Sinem Dinçer'in 59 gün önce evinde ölü bulunan Sinem Dinçer'in kızı 8 yaşındaki Azra, anne tarafı akrabaları akrabalarıyla görüştürülmüyor. Bu taraf, anne tarafı Sinem'in ailesi de endişeli. Sadece onların akrabası değil, koca tarafın herhalde adamın sadece akrabası olmuyor. Bu insanların da görmesi lazım. Olağanüstü bir durum var. Normal sıradan babasıdır falan deyip de o kapıdan geri dönmeyin. Çok rica ediyorum. Rica ediyorum. Bazı şeyler ekranda söylenmiyor. Ben RTÜK kuralları gereği o ama yayında söyleyemiyorum. Bana ulaşırsanız size anlatırım. Onu da söylemiş olayım yani. Şimdi Sinem'in kayınvalidesinin ifadesini ekrana taşıyacağım. Kayınvalidesi de Sinem'in ölümünden sonra verdiği ifadede de bazı böyle aklımıza yatmayan bazı detaylar var. Bir dinleyelim, konuşacağız üstüne.
Sinem Dinçer benim gelinim olur. Gelinim Sinem psikolojik tedavi görüyordu. Olay günü oğlum Melik Dinçer'in evinde oturuyordum. Gelinim Sinem de yanımdaydı. Gelinim bana anne ben banyo yapacağım dedi. Ben de salonda sobanın üzerinde ısınmış suyu kovaya doldurarak banyoya bıraktım. Ben gelinime seni ben yıkayayım dedim. Ancak gelinim kabul etmedi. Bana
Ne bu yahu? Niye kayınvalide gelini yıkar mı?
Hayır, yalan söylüyor. Orada kovayla su ısıttım, sobanın üstünde su ısıttım, yok. Onların evinde büyük bir tane kova var banyonun içinde. Fişi takıyorlar, su onun içinde ısınıyor. Bu yalan, bu yok. Hayır.
Bir de bir dakika, kayınvalide gelini yani Sinem'i yıkar mı?
Ne olmuş? Sakat mı, kör mü? Niye yıkıyorsun ki sen onu?
Ha böyle bir ne bileyim adet gelenek mi var?
Hayır. Hayır, kesinlikle. Yok.
Bir tane bir kayınvalidenin bir gelini yıkadığını da ben hiç duymadım tabii vallahi yani.
Hayır, yok. Niye benim kız kardeşim kör mü, topal mı, sakat mı sen onu yıkıyorsun ya? Kör olan bir kişi yine kendini yıkar.
Hay ben seni yıkayayım mı?
Aa,
Okutalım. Bana garip geldi.
Yıkanırım, sen sobayı yak, ben banyodan gelince oturacağım dedi. Gelinim banyoya girdiğinde banyonun kapısını iki defa kilitlediğini gördüm. Aradan yaklaşık 2-3 dakika sonra kızım Zeynep'e seslendim. Zeynep cevap vermeyince banyodaki gelinime seslendim. Ancak ses gelmeyince kapıyı açmaya çalıştım. Kilitli olduğu için açamadım. Kızım Zeynep elinde bir çatalla gelerek kapıyı açtı. İçeriye kızımla birlikte girdik. Ben hemen Sinem'i asılı olduğu yerden bacaklarından tutarak havaya kaldırdım. Daha sonra oğlum Bünyamin geldi. Elinde bulunan bıçak ile Sinem'in kendisine asmış olduğu eşarbı kesti. Oğlum ve kızım ile birlikte gelinimi salona doğru
Makas vardı orada. Bıçak nereden çıktı? Makas vardı kayıtlarda. Ben kendim gittim. Bizzat savcı bey bana gösterdi. Hatta şu şekilde de onlar da yönlendiriyor. Bu makasla mı kestim? Evet, bu makasla kestim. Bu çatalla mı açtın? Evet, bu çatalla açtım. Bir de iki defa kilitlenen bir kapı nasıl çatalla açılıyor? Yok.
Çelişkiler var.
Çok. Savcı bey kendisi gösterdi bana görüntüleri. Makas vardı orada. Hatta oradaki duran kaynına da söylüyor, bu makasla mı açtın diyor oradaki şeyler. Olay inceleme ekibi. Evet, bu makasla. Bu çatalla mı açtınız bu kapıyı?
Bıçak.
Sen niye yönlendiriyorsun ki onu?
Bıçak diyor burada.
Hayır, bıçak demediler bize, makas dediler ya.
Okutun.
üzerine yatırdık. Daha sonra diğer oğullarım Kenan ve Melik araçla geldiler. Biz de Sinem'i battaniyeye sararak aracın yanına götürdük. Araca bindirdik. Oğullarım arabayla hastaneye götürdüler. Gelinim yaklaşık 10 yıldır oğlum ile evli. Araları çok iyiydi. Herhangi bir kavgaları yoktu.
Neyin 10 yılı? Ha, aralar çok iyiydi.
Aa, hadi buyur. Araları çok iyiydi de niye kız intihar etti?
Ha, Azra'nın ses kaydı da var. O kız da mı çocuk da mı yalan söylüyor?
Niye kayınvalide şimdi böyle bir şey söylüyor? Araları çok iyiydi.
Hı hı.
Araları çok mu iyiydi Sinem? Çok mutlu bir evliliği vardı da canına kıydı.
Benim de aram çok iyi. Ben niye kendimi intihar etmiyorum?
Yani gerçekten.
Ay ya pesi dedim ya size, şu ifadeyi 2 gündür ekrana vereceğim, veremedim.
Hı. Hayır.
Saçını başını yolarsın ya. Oturursun kendi saçını başını yolarsın sinirden yani.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.